Merhaba sevgili öğrencilerim. Kimya bilimi konusundan bir soruyla birlikteyiz. Sorumuzu birlikte okuyalım. X, Y, Z maddeleri için aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Buna göre X, Y, Z aşağıdakilerden hangisinde doğru sınıflandırılmıştır? İsterseniz önce biraz sınıflandırmayı hatırlayalım. Biz maddeyi ikiye ayırıyorduk. Saf madde yani arı maddeler ve saf olmayan maddeler yani karışımlar. Ve saf maddeyi de ikiye ayıracağım. Elementler ve bileşikler. Ve saf maddeler ile ilgili şunu söyleriz. Saf maddelerin belirli hal değişim sıcaklıkları ve ayırt edici özellikleri vardır. Ve saf maddeler hal değiştirirken sıcaklıkları sabittir. Y'ye bakalım. Y ile ilgili ne demiş? Y'nin sabit basınç altında hal değişimi süresince sıcaklığı arttığına göre demek ki Y saf madde değil, demek ki Y bir karışım. Z'ye bakalım önce. Z fiziksel ve kimyasal yöntemlerle kendisinden farklı özellik gösteren maddelere ayrışmamaktadır. Bu aslında elementin ayırt edici cümlesidir. Elementi ben fiziksel veya kimyasal hiçbir yöntemle daha basit maddelere ayıramıyorum. Şimdi X'e bakalım. Saf X sıvısı elektroliz edildiğinde hidrojen ve oksijen gazlarını oluşturuyor. Şimdi saf dediğine göre X ya element ya bileşiktir. Elementi ben başka hiçbir yolla ayıramadığıma göre geriye ne kalıyor? Ben kimi elektroliz ediyorum? Demek ki bileşiği elektroliz ediyorum. X bileşik, Y'ye baktım karışım ve Z'ye baktım element, cevabımız Ceyhan. Sevgiyle kalın, mutlu kalın.